Bu görüntüler PKK yanlılarının Kerkük'te düzenlediği Nevruz Şenliği'nden. Bugün Kerkük'te bir skandal yaşandı. PKK yandaşları terör elebaşı Abdullah Öcalan'ın posterleriyle Kerkük'ün kırsal bölgelerinde şenlik düzenledi. Irak'ın anayasası terör örgütlerinin faaliyetini yasaklamasına rağmen bir piknik alanında toplanan yüzlerce PKK yanlısı terör elebaşının sözde zaferinin 50. yılını kutladı. Müzikler çaldı, halaylar çekildi. Tüm bunlar PKK kanalı olan Strik TV ekranlarından canlı olarak yayınlandı. Terör örgütü organizasyonu olmasına rağmen bu konuda güvenlik güçleri sessiz kaldı. Böyle bir organizasyonun yapılması için ilgili makamlardan izin alınıp alınmadığı soru işareti. Bilindiği üzere PKK terör örgütü Irak'ın istikrarını bozan örgütlerden biri. Özellikle de Musul'a bağlı Sincar'da birçok eyleme eli bulaşmış. Aynı zamanda komşu ülke Türkiye'ye saldırı düzenlemek için Irak'ı bir hazırlık üssü olarak kullanıyor.